Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Hunger Games P V P gibi değişik bir şey yapıyor. Sadece ortada sandıklar var. Kısa bir P V P olacak.
Hadi.
Başladı. Bir dur bir dur bekle bekle. Bekle lan. Ha bekle ya.
Başla dedim, ben ortadayım şu an.
Oha ya saymam abi ya.
Ne?
Ee, abi ne kadar karısın ya. Yürü git Ekrem abi mal ya.
Ne yapsın?
Karı.
Karı sensin. Oo.
Lan. Lan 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 lan. Abi vuramadım, çifte durdum.
Cici. Abi dursana, zırhını atıyor.
Bay yazayım. Bir dur lan.
Ben vurmuyorum ki sana. Bekliyorum. Al sen de zırhlarını. Aldın mı?
Oğlum benim zırhım full değildi ki, azdı. O yüzden kesildim zaten.
Hı,
Gerçekten zırhım azdı benim.
bekledim.
Aslında görüşürüz dedim. Yapalım.
Hiçbir şey yok. Abi ama şuralardaki sandıkları merak ettim. Nerede o?
Yok ki.
Bak var. Belki daha güzel bir şey vardır. Dur ben bak.
Yok yok ben biliyorum. Değil mi yok? Tamam başladı.
Dur be. Dur. Nereye? Ortaya mı inelim?
Oğlum başladı işte, açık ve net.
Ya öyle bir şey yok. Hıyar. Canım gitme. Geri.
Lan koyamamış. Koysan alırdın. Salak. Lan bu vurulmuyor, bir dursana. Tamam devam et, belki vurulur. Lan kaktüs öldürecek beni. Lan vuruluyor, vuruluyormuş.
Ah be. Bir lan.
Derdim zırhım yoktu, o yüzden kesildi.
Ah be. Az daha kesiyordum.
Baş.
Ne baş. Ne baş.
Bana zırhını çektiğin an başlar.
Bok.
Oğlum dört kalp gitti lan.
Başladı dedim.
Git ya.
Hadi başladı mı?
Canım daha dolu değil.
Kıpırdasana biraz. Hı.
Seçenekleri basite aldım da hemen canım doldu. Başladı. Şaka yaptım lan. Tam başlasın ya. Dur lan dur dur.
Hı. Hı.
Lan lan. Kaktüs öldürüyor beni. Allah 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 Allah. Aa! Abi kaktüs yarı canımı götürdü ya.
Abi var ya şey daha iyiymiş he. Image var ya.
Ha, kaktüs fena koyuyor değil mi?
Aa, kaktüsü image kontrolünü kapattım, seni kesiyorum artık.
Değil mi image kontrolü?
Anladım sen. Sen daha hızlı basabiliyorsun.
Hı hı. Image kontrolünde tık.
Ya şimdi böyle kendi bölgemize falan mı gitsek, oradan koysak mı falan?
Bence direkt bodoslama yine dalalım.
Abi böyle olmuyor.
Başladı. İn lan aşağı adam akıllı.
Oha canım gitti, bir dakika bir dakika bir dakika abi bir dakika.
Bana ne bana ne?
Oğlum canım gidik lan.
Ne iyi bir kan.
Orada seninle savaştık ya, canım gitti benim.
Ha, dur o zaman.
Doğru, ben de direkt atlıyorum vurmak için.
<laughs> Mavi.
Ne manyak ya. Evet arkadaşlar, daha çok daha çok Hunger Games videosu gelmesi, Hunger Games P V P videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bundan sonra
Görüşmek, görüşmek üzere diyorum.
Mouse.
Tam dalabiliriz.
Dur lan. İn aşağı.
Yok.
Dur o zaman, inmeyeceksin.
Buradan indim indim.
Başladı. Senin de olduğunu ben biliyordum zaten. Lan koyamıyorum. Lan. Oğlum ben korkudan öyle bir tık. Za. Lan lan tıklamıyor. Tıklamıyormuş. Ben karıştırmışım.
Benim ölmem zor.
Sıçtır et sıçtır et.
Kesti lan. Ama orada sıkış.
Hem de kaç kalbim var biliyor musun?
Kaç?
Ee, bayağı var hem de. Abi canım direkt doldu.
Oğlum nasıl lan? Sen de oğlum sen ace'te kalmışsın.
<laughs> Şaka yaptım ben, şaka şaka.
He. Oyun ace'te lan. Benim de canım dolu değil. Ay açlım. O yüzden öldüm.
Ben böyleyim bak bak. Titi titi falan koyuyorum böyle.
Ace'lik ace'teymiş çünkü ve lan yapma tamam şu an.
Tamam. Koptu bağlantım.
Çıktım yanlışlıkla.
O kadar komik ki nasıl kesiyorum ama.
Oğlum ben benim canım dolu değil yani, seninki dolu, direkt doluyor, yemeğin dolu iş aç.
O hayır be. Benim de gitti şey üç üç falan kalbim gitti falan. Abi şu kozalak yok, bırak şunu ya.
Bu güzel demeç götürüyor.
Ya bırak şunu ya.
Tamam.
Demesini tutarım.
Dur. Dur zorlaş. Zorlu flash. Dur. Rahat dur. Başladı. Lan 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 lan.
Dur dur dur. Dur bir dakika dur.
Bana ne? Ne dur lan, kaçıyorsun dur deyip. Abi ya bana ne, karı gibi kaçıyorsun ya.
Bu benim pavukum kolay. Gel gel. Dur ama yemek yerken vurmak yok ama.
<laughs> Öyle bir bok yok. Yemek yediğin an kesilir. Bunu biliyor musun? C C.
Abi ya böyle bir şey olamaz ya.
Siz eşyalarını oradan alırsın.
Hayır.
Ben aldım hepsini.
Al. Al sana.
Parkur proluğunu gördük.
Ya bir kez.
Son bir kez daha yapıp bırakalım.
Düştüm ben ya.
Hı hı, yoksa. Hadi lan üç kalbim eksik, başlayalım.
Ya bir siktir git ağlama.
Hadi hadi lan hadi hadi.
Gel lan. Kask olmasın ama. Kaskı çıkar. Ya da dur bekle.
Hı.
Ben bulacağım. Ben buldum.
Hı.
Neredesin?
Buradayım.
Gel lan. Oha.
Hadi lan başladı lan.
Neredesin ki?
Buradayım lan.
Canım bakayım bakayım ekrana.
Bir yarım eksik.
Ha yarım.
Lan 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 lan. Lan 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 bok vuruyorum sana.
Ve
Lan yo lagır girdi, fena uçtum, fena fena. Ama böyle de sensin oğlum. Lan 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 lan. Lan lan. Yürümüyor ki düz. Lan ben vurdum mu?
Hı hı.
Gel gel adam akıllı kare. Şerefsiz yemek yiyor.
Aman abi.
İki buçuk kalbim var şerefsiz, git. Git şerefsiz. Arkadaşlar bir videonun daha bir P V P'nin daha sonuna geldik.
Tek atma keyif. Yeah.
Şimdi ben istesem keserdim de yani.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz bir P V P'nin daha sonuna geldik. E yine ağlıyor. Yine ağlıyor ya.
<laughs>
Böyle böyle olmuyor ya.
Ekrana sıçarım.
Oyun çok pis, çok pis laga girdi şu an.
Bana ne?
Ya bana ne?
Harbiden bana ne?
Var o salak ki denizin altına girmesen beni öldürürdün, haberin vardı.
He.
Evet. Benim canım üç filandı, üç buçuk filandı.
Ee, sen
üç dört filandı. Sen girdin, ben orada yemek yedim. Canım biraz doldu, seni bir koydum öldüm.
harbiden mi?
Bir koydum öldüm.
Orada benim kalbim.
Geliyoruz. Geliyoruz. Umut'un aşk.
Abi ben ortaya... Arkadaşlar sıçayım ben böyle iş. Yine görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like unutmayın. Unutmayın. Bye.